Hiçbir şey anlatmayacak mısın? Peki. Otururuz böyle. Konuşmadan otururuz.
Ben biraz yürümek istiyorum. Tek başıma.
Efendim Korkut.
Neredesin? Yanına geleceğim.
Uzaktayım. Ne yapacaksın yanıma gelip?
Ceylan nerede? Yanında mı?
Evet.
Tamam, versene telefonu.
Seninle konuşmak istemiyor.
Ya yerinizi söyle bana.
Oldu canım, söylüyorum, yaz.
Neredesiniz? Tamam, bulurum ben seni.
Boşuna uğraşma.
Nereye kadar uzak tutacaksın onu benden? Ha? Eninde sonunda sana katlanamayıp evine dönecek.
O kadar emin olma derim ben. Yakında yurt dışına çıkacağız. Seni unutana kadar da geri dönmeyeceğiz. Ne demiştim sana? Sen kalbini kırdığında ben yanında olacağım. İşte buradayım.
Bak, eğer onun bu halinden faydalanmaya kalkarsan gebertirim seni.
Önce bizi bulman gerekiyor.
Bulacağım, merak etme.